Korku nedir bilmeyiz.
Korku nedir bilmeyiz.
Biz dağların erleri.
Biz dağların erleri.
Yuva yaptık göklere.
Yuva yaptık göklere.
Baş döndüren yerlere.
Baş döndüren yerlere.
Engel tanımaz aşarız.
Engel tanımaz aşarız.
Yüce engin dağları.
Yüce engin dağları.
El verir uzanırız.
El verir uzanırız.
Mor siyah bulutlara.
Mor siyah bulutlara.
Ben Türk askeriyim.
Ben Türk askeriyim.
Ben Türk polisiyim.
Ben Türk polisiyim.
Her yerde ben varım.
Her yerde ben varım.
Karada.
Karada.
Havada.
Havada.
Denizde.
Denizde.
Çatakta.
Çatakta.
Batakta.
Batakta.
Cudi'de.
Cudi'de.
Gabar'da.
Gabar'da.
Elbap'ta.
Elbap'ta.
Virankaya'da.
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 Her yerde ben varım.
Her yerde ben varım.
Olamazsın.
Ya.
Olamazsın.
Ya.
Olamazsın.
Ya.
Komandolar.
Allah.
Komandolar.
Allah.
Komandolar.
Allah.
Allah Türk askerimizi, Türk polimizi korusun.
Amin.
Rahat.